Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 10. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız tam gaz devam ediyor ve destan ünitesini tekrar etmek için bu videoda buluştuk. Bu videoda destan ünitesini bir tekrar edeceğiz. Önemli yerlerin altını çizeceğiz ve artık destan ünitesini mükemmel bir şekilde geride bırakabileceğiz. Derse başlayalım ama öncesinde mini minnacık, ufacık bir sizlerden ricam olacak. O da bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız, sosyal medya hesaplarımda beni takip etmeniz. Emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de bunu yaparak beni desteklemiş olursunuz. Öyleyse 3, 2, 1, haydi başlayalım. Bu ünitede arkadaşlar destanı gördük, doğal ve yapay destanları gördük, Türk destanlarını ele aldık, efsanelere değindik ve sıfat tamlamalarını gördük. Şimdi tekrar bir kez daha bunları hatırlayalım ve destan gelsin. Bu tanımı zaten hiçbir zaman unutmayacaksınız. Bir milleti derinden etkileyen, uzun yıllar iz bırakacak büyük bir savaş, doğal afet, göç, yiğitlik gibi durumların uzun bir şekilde manzum olarak anlatıldığı anlatı türüne biz destan diyorduk arkadaşlar ve ulusların en eski edebi ürünlerini destanlar oluşturmaktadır. Yani Türk milletinin, Japon milletinin, Rus milletinin, Almanların, İngilizlerin, Fransızların en eski edebi ürünleri hep destanlardır. En eski edebiyat ürünleridir destanlar. Destanlar milli özellikler gösterir arkadaşlar. Yani her destan ait olduğu toplumun özelliklerini yansıtır. Bu da yine önemli bir özellik, karşımıza testlerde, sınavlarda çıkıyor. Bu da önemli bir madde. Destanlar olağanüstü özelliklerle süslenmiştir. Arkadaşlar destanların çıkış noktasındaki olaylar gerçektir. Oradaki kahramanlar gerçektir. Gerçekten tarihi kişilerdir. Ancak anlatılanlar anlatıldığı gibi tabii ki olmamıştır. Yüzyıllarca halkın arasında sözlü olarak yaşadıkları için inanılmaz derecede içine abartı katılmıştır. Yani evet, olay gerçektir, kişiler gerçektir ama anlatılanlarda inanılmaz derecede bir abartı söz konusudur destanlarda. Bu nedenle bu maddeyi de hiçbir zaman unutmuyoruz ve destanlar sözlüdür arkadaşlar, yazılı değildir. Başlangıç noktası sözlüdür ama daha sonrasında tabii ki yazıya aktarılmıştır. Ve bununla birlikte sözlüyse, halkın içinde kendiliğinden oluştuysa destanlar tabii ki arkadaşlar anonim olacaktır. Yani yazarı yoktur. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Ve genellikle manzum olarak oluşturulmuşlardır arkadaşlar. Yani destanlar şiir şeklindedir diyebiliriz. Bu da yine önemli bir özellikti. Dilinin sade olması zaten olmazsa olmaz. Çünkü halkın arasında sözlü olarak yaşıyor. Ağır bir dili olabilir mi divan edebiyatı gibi? Kesinlikle hayır. Zaten mantığa aykırı. Ve arkadaşlar destanların edebiyattaki terim adı aslında epopedir. Yani Batı edebiyatlarında epope olarak geçer. Bizim edebiyatımızda da bazen epope kavramı kullanıldığı için burada vurgulamak istiyorum. Yine altını az önce çizmiştik. Kahramanlar seçkin insanlardan oluşur arkadaşlar. Öyle sıradan insanlara destanlarda yer verilmez ve bu seçkin kişilere anlatılan olaylar noktasında inanılmaz bir olağanüstülük yüklenir. Bak yine önemli bir nokta. Her şeyin altını çizerken önemli diyorum ama gerçekten önemli. Bu daha da önemli. Destanlar doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Şimdi doğal destanın özellikleri ne? Yapay destan özellikleri ne? Bunu görelim.
Doğal destanlar toplumların tarihinde derin izler bırakan olaylar sonrasında kendiliğinden halkın arasında oluşan ve 3 aşamadan geçen destanlardır arkadaşlar. Yani doğal destan denildiği zaman hemen aklınıza bu 3 aşama gelecek. Bir kere birinci aşamamız oluş safhasıdır arkadaşlar. Yani mesela savaş meydana geldi. Bu oluş safhası olarak isimlendirilir. İkinci aşama yayılış safhasıdır. Burada da olayların halkın arasında 10 yıllarca, 100 yıllarca anlatıldığını görmekteyiz. İşte bu sırada zaten işin içerisine abartı girer ve sonrasında birisi ortaya çıkar ve bu destanı halkın arasında sözlü olarak yaşayan bu destanı yazıya aktarır arkadaşlar. Böylelikle 3 safha gerçekleşmiş olur. Doğal destan ve yapay destan gerçekten sınavda, testlerde karşımıza çıkıyor. Peki dünyada ne gibi doğal destan örnekleri var? Şöyle toplumların meşhur doğal destan örneklerine hızlıca göz atalım arkadaşlar. Yunanların çok meşhur İlyada ve Odessa destanları vardır. Yine İranların Şehnamesi son derece meşhurdur. Finlerin Kalevala'sı, Fransızların Chanson de Roland, Almanların Nibelungen, Sümerlerin Gılgamış son derece önemlidir. Zaten oradan da biz Mezopotamya tarihini zaten görmekteyiz. İngilizlerin Beowulf'u, İspanyolların Leçit'i, Rusların Igor, Hintlerin Ramayana ve Japonların Shinto'su dünya çapında ünlü destanlardır. Bu derslerde, sınavlarda karşımıza çıkar mı? Pek zannetmiyorum. Yani Türk destanları varken neden buralardan soru çıksın ki? Ama mesela bu sene ders kitabımızda İran Edebiyatı'nın Şehnamesi var. Belki bu anlamda Şehname'ye dayalı ufak da olsa bir soru karşımıza çıkabilir. Şimdi geliyoruz yapma yani yapay destanlara. Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıyla oluşan destanlara biz yapma destan diyoruz arkadaşlar. Yani doğal destan kendiliğinden oluşurdu. Halkın arasında kendinden oluşurdu. Ama yapma destan yine gerçek bir olay sonrasında birisi tarafından oluşturulur arkadaşlar. Arasındaki fark bu. Dolayısıyla yapma destanlarda 3 aşama olmayacak. Sadece oluş safhası olacak. Olay olacak. Sonra birisi çıkacak, bunu destan şeklinde esere dönüştürecek. Bu kadar basit. Şimdi şöyle özelliklerine hızlıca göz atalım. Doğal destandan farklı olarak anonim değildir. Yani yazarı bellidir. Yakın bir tarihte yaşanmış olay da yine yapma destanlarda anlatılabilir. Doğal destanlarda olaydan sonra uzun bir süre geçmesi lazım ki o destana dönüşsün. Ama yapma destanda böyle bir şey yok. Olaydan bir yıl sonra, 2 yıl sonra da onu yapma destanı olarak anlatabilir bir şair ya da bir yazar. Ve yine az önce de altını çizmiştim. Yapma destanlarda 3 oluşum safhası yoktur. Yine arkadaşlar dünya çapında önemli yapma destan örnekleri vardır. Mesela bunlardan bir tanesi Dante'nin İlahi Komedyası'dır. Çılgın Orlando ve Kurtarılmış Kudüs'te yine meşhur. Latin edebiyatında Aeneis diye bir yapma destan vardır. İngiliz edebiyatında Milton'un Kaybolmuş Cenneti var. Ama daha da önemlisi Türk edebiyatındaki yapma destanlar nelerdir? Şimdi altını çizelim. Kuvayi Milliye Destanı bu seneki kitaplarımızda da yer alıyor. Nazım Hikmet'in müthiş bir eseridir. Burada milli mücadele sırasındaki o Kuvayi Milliye destanlaştırılmıştır. Son derece önemli. Yine Fazıl Hüsnü Dağlarca arkadaşlar. Onun birkaç önemli yapma destanı vardır. Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı ve 19 Mayıs Destanı şeklinde Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine ve Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı bir yapma destanı var. Bunların hepsi önemli. Mutlaka bunları bil dedim. Ve şimdi geldik Türk Edebiyatı'ndaki destana ve özelliklerine. Arkadaşlar Türk destanları da oldukça zengindir. Böyle geçmişe gittiğimiz zaman bizim de ilk edebi ürünlerimizin destan olduğunu görmekteyiz. Ve biz bu destanlardan aynı zamanda tarihimizi öğrenmekteyiz. Yani İslamiyet'in çok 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 öncesindeki Türk destanları o dönemlerin Türk tarihini bizlere göstermekte. Bu da önemli. Yine tarih edebiyat ilişkisini bu durum bizlere göstermekte. Yine İslamiyet'in kabul edilmesinden önceki Türk destanlarına baktığımız zaman at, ışık, ağaç, ok, bozkurt gibi mitolojik unsurları, motifleri sıklıkla görmekteyiz. Yine az önce söylediğim gibi İslamiyet'in kabul edilmesinden önceki o uzun Türk tarihini ve Türk kültürünü biz bu destanlardan öğrenmekteyiz. Ve biz Türk destanlarını İslamiyet'in kabulünden önceki Türk destanları ile İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanları olmak üzere iki ayrı başlıkta tabloda görüyoruz. Şimdi İslamiyet'in kabul edilmesinden önceki Türk destanlarına şöyle hızlıca bakalım. Öncelikle Altay Yakut döneminde yaratılış destanı vardır. Burada da dünyanın bir tanrı tarafından yaratılışı destanlaştırılmıştır. Sakalar döneminde yine iki önemli destan var. Alper Tunga destanı ve Şu destanı. Alper Tunga'nın İranlarla yapmış olduğu mücadele burada karşımıza destan olarak çıkar ki Alper Tunga'yı hatırladınız. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı şeklinde bir sagu vardı. İşte oradaki Alper Tunga bu Alper Tunga. Ve yine Sakalar döneminde Şu destanı var. İmparator Şu'nun Makedonya kralı İskender ile yapmış olduğu mücadele burada destan olarak karşımıza çıkmakta. Hun döneminde Oğuz Kağan destanı, hükümdar Kağan, Hakan olan Oğuz Kağan ve etrafındaki olayların anlatıldığı bir destandır. Göktürk döneminde Bozkurt destanı ile Ergenekon destanı vardır. Ergenekon'u bilirsiniz. Bir savaştan sonra yok olmanın eşiğine gelen Türkler bir dağa sığınırlar. O dağın adı Ergenekon'dur. O dağda nüfusları artar ve belli bir süre sonra demirden dağı ateş yakarak eritirler ve tekrar ovaya inip vatanlarını kurtarırlar. Bu destan bunu anlatmakta. Yine Bozkurt destanı da ihtiyaç halindeki Türkiye yardım ederek Türklerin soyunu devam etmesini sağlayan bir kurdun hikayesini, destanını anlatmaktadır. Ve geliyoruz Uygur dönemine. Bu dönemde de Türeyiş ve Göç destanı var.
Burada da yine Türklerin yok olmanın eşiğinden kurtulup hızlı bir şekilde çoğalmalarını anlatan bir destandır. Göç de bir kıtlık sonrasındaki göçü anlatmaktadır diyorum. Ve şimdi geldik İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanlarına. Karahanlı döneminde Satuk Buğra Han destanımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz Karahanlılar İslamiyet'i bir devlet olarak kabul eden ilk Türk devletidir. Ve onun da hükümdarı Satuk Buğra Han'dır arkadaşlar. İşte o hükümdarın, o Kağan'ın destanı burada karşımıza çıktı. Kazak Kırgız dairesinde ise Manas destanı var ki dünyanın en uzun destanlarından bir tanesidir. Bunu unutmuyoruz. Türk Moğol Kültür Dairesi'nde Cengizname var. Tatar Kırım bölgesinde Timur ve Edige destanları. Selçuklu Beylikleri ve Osmanlı döneminde yani Anadolu'da ise arkadaşlar Seyit Battal Gazi destanı, Danışment Gazi destanı ve Köroğlu destanı yer almakta. Hocam biz bunları aynı zamanda halk hikayesinde de gördük. Bunlar halk hikayesi değil miydi diye soracak olursanız evet arkadaşlar, bunlar hem destana benziyor hem halk hikayesine benziyor. İkisinin tam da böyle ortasında. Bu nedenle bazı kaynaklar bunları destan olarak değerlendiriyor. Bazı kaynaklar ise bunu halk hikayesi olarak ele almakta. Biz de ortaya bulalım. Her ikisine de yine ismini geçirelim dedik. Ve geliyoruz efsaneye. Efsane bir anlatıma devam ediyoruz gençler. Kaynağı çok eskilere dayanan ve halkın arasında inanılarak gerçekmiş gibi anlatılan hayal gücüne dayalı olağanüstü öykülere biz efsane diyoruz arkadaşlar. Efsaneler genellikle bir kişi ya da bir mekanla ilgili anlatılır ve efsanenin temelinde aslında bir inanç vardır. İnanç olduğu için de insanlar o hikayeye kolayca inanır ve reddetmeleri de gerçekten çok zordur. Bu nedenle hızlı bir şekilde yayılır efsaneler. Yani efsaneler denildiği zaman böyle gerçek dışı hikayeler ve temelinde inançtan dolayı halkın ona inanması aklınıza gelsin. Neyse biz özelliklerimize bakmaya devam edelim. Efsanelerde temel amaç toplumsal değerlerin korunması ve idealize edilen toplumun sağlanmasıdır. Yani orada uygun bir toplum hayali kurulur ve o hikayeler, efsaneler üzerinden aslında bu yönde mesajlar verilir. Yani böyle bir önemli rol de vardır. Efsaneler gerçekten uzaktır ki öyle olmalıdır. Anonimdir, yani kimin söylediği belli değildir. Daha çok kişi ve mekan konuludur. Yani bir mekanla ya da bir kişiyle ilgili efsanelere bizim edebiyatımızda bolca rastlanır arkadaşlar. Ve çok eski tarihlerde yer alan mitlerin yerini günümüzde artık efsaneler almıştır ama günümüzde de artık birçok efsane inanılmamaktadır. Yani insanlar anlatırken de ya işte insanlar zamanında inanıyorlarmış şeklinde bir ifade de kullanırlar ama inanan da son derece fazladır diyebiliriz. Devam ediyoruz. Daha çok inanç konularını işleyen efsanelerin gerçekliğine anlatanla birlikte dinleyen de inanır. Bunu az önce de söylemiştik. Anonimdir ve sözlü ürünlerdir. Anlatılarda günlük konuşma dili kullanılır. Tabii ki sözlüdür. Zaten günlük konuşma dili olacaktır. Bu maddede de masalla efsane arasındaki farka değineceğiz. Çünkü masallar da gerçek dışı hikayelerdir ama arkadaşlar efsanelerde şöyle bir durum vardır. Efsaneler halk tarafından inanılır arkadaşlar. Gerçekmiş gibi düşünülür ama masal öyle değildir yani. Masalı okuyan, dinleyen herkes zaten bunun bir kurgu, hayal ürünü olduğunu bilir. Ama efsanelere bu gözle bakmaz. Böyle bir farkı vardır. Destandan ayrılan farkı ise Dini ögelerin oldukça fazla olmasıdır. Destanda çok fazla dini öge yoktur diyoruz arkadaşlar. Efsaneleri gördük. Şimdi bazı efsane örneklerine şöyle hızlıca göz atalım. Kız Kalesi efsanesi, Van'da Akdamar Adası, Tunceli'de Munzur Baba efsanesi, Şahmeran ve Lokman Hekim efsanesi bugünlerde oldukça meşhur biliyorsunuz. Yusufçuk Kuşu, Anadolu'nun birçok yerinde bununla ilgili farklı farklı efsaneler vardır ve Çoban Çeşmesi. Arkadaşlar aslında bu efsaneleri biz farklı yerlerde, farklı yörelerde görmekteyiz. Ama o yörelere göre de hikayede, efsanede inanılmaz değişiklikler karşımıza çıkıyor. Yani orada anlatılan efsane ile burada anlatılan efsane arasında böyle 180 derece fark olabiliyor. Bu da nereden kaynaklanıyor? Efsanelerin halkın arasında sözlü olarak yaşamasından kaynaklanıyor diyorum ve şimdi geldik sıfat tamlamasına ve yine hızlı bir şekilde aktaracağım. Daha böyle yavaş, daha sakin, daha detaylı bir anlatım istiyorsanız sıfat tamlaması ile ilgili videoyu paylaştım bundan önce. O videoyu seyredebilirsiniz. Neyse biz bakalım. Bir ismin önüne gelerek onları çeşitli açılardan niteleyen ve belirten sıfatların isimle birlikte oluşturmuş oldukları söz öbeklerine biz sıfat tamlaması diyoruz arkadaşlar. Yani sıfat varsa orada bir sıfat tamlaması vardır diyebiliriz. Daha doğrusu sıfatı biliyorsanız sıfat tamlaması sizler için çocuk oyuncağı arkadaşlar. Burada tamlamadan da bahsetmek istiyorum. Tamlama en az iki sözcüğün bir araya gelerek bir grup oluşturmasıdır. Sıfat tamlamasında da en az iki isme ihtiyacımız var. Birinci isim arkadaşlar tamlayan, o sıfat olmak zorunda. İkinci sözcük ise isimden oluşur. Ona da biz tamlanan deriz. Mesela uçak. Uçak nedir arkadaşlar? Burada isimdir. Nasıl uçak? Eski uçak. Burada bu sıfattır. Birinci sözcük neydi? Tamlayandı. İkinci sözcük ise tamlanandı. Bu ikisini arkadaşlar ne diyoruz biz? Sıfat tamlaması diyoruz. Tamlayan, tamlanan. Bunu karıştırıyorsanız yan, an şeklinde kodlayabilirsiniz. Yani tamlayan, tamlanan şeklinde. İkinci örneğe bakalım. Bazı arkadaşlar. Arkadaşlar burada isim. Hangi arkadaşlar? Bazı belgisiz sıfat var. Sıfat varsa bu ikisine ne diyeceğiz? Sıfat tamlaması diyeceğiz. Gökyüzü ve şu işaret etmiş. Burada işaret sıfatı var. Gökyüzü burada isim arkadaşlar. İkisine biz yine sıfat tamlaması diyeceğiz. Yani sıfat varsa öndeki isimle birlikte ona biz sıfat tamlaması diyoruz. Bu kadar basit ama önemli, testlerde, sınavlarda, hatta TYT'de karşımıza çıkabilir. Aman dikkat. Şimdi birkaç özellik sizlere sıralamak istiyorum. Sıfat tamlaması için mutlaka bir isim ve onu niteleyen ya da gösteren bir sözcüğün olması şart. Yani sıfatın olması şart diyoruz. 2. Sıfatlar birden fazla ismi niteleyebilir ya da belirtebilir. Bakın çürümüş burada sıfattır arkadaşlar. Peki isim nedir? İsim elmalardır, armutlardır, muzlardır. Bak 1, 2, 3 tane ismi burada tek bir sıfat nitelemiş. Bunun tam tersi olabilir miydi? Yani bir tane isim birden fazla sıfat olabilir miydi? Olabilirdi. Mesela şu örnekte zeki, çalışkan, uslu, neşeli bir çocuktu. Çocuk burada isimdir. Bir, neşeli, uslu, çalışkan, zeki, yani 5 tane de burada sıfat var. Gördüğünüz gibi tam tersi de olabiliyor. Ve bazen arkadaşlar bir sıfat bir isim tamlamasını gösterebilir, niteleyebilir. Mesela aşk acısı burada belirtisiz isim tamlamasıdır.
Peki nasıl aşk acısı unutulmaz? Bakın bu da arkadaşlar sıfattır. Sıfat ne yaptı? Öndeki tamlamayı gösterdi. Bu üçü bir arada bir sıfat tamlaması oluşturmuş oldu. Şimdi örnekleri görmeye devam ediyoruz. Niteleme sıfatıyla oluşan sıfat tamlamaları. Bildiğiniz gibi arkadaşlar sıfatlar kendi içerisinde niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı olarak ikiye ayrılır. Belirtme sıfatları da sayı sıfatları, belgisiz sıfatlar, işaret sıfatlar ve soru sıfatları olmak üzere dörde ayrılır. Şimdi burada hem bu sıfat çeşitlerini görmüş olacağız hem de sıfat tamlamalarını iyice pekiştirmiş olacağız. Yağmurlu havada, hava burada isimdir. Nasıl hava dersem yağmurlu cevabını alırım. Bu da niteleme sıfatıdır. Şu ikisi ne olacak? Sıfat tamlaması olacak. Yağmurlu burada tamlayandır. Hava ise burada tamlanandır. Yani ikinci isim tamlanan olmak durumunda. Şimdi gelelim işaret sıfatıyla oluşan sıfat tamlamasına. Yani bir ismi gösteren sıfata. Sorun burada isimdir. Hangi sorun? Bu sorun. Bak işaret ediyor. Bu da işaret sıfatıdır. Şu ikisi arkadaşlar sıfat tamlaması olmakta. Bir de belgisiz sıfatlarla oluşan tamlamalara göz atalım. Öğrenciler burada isim. Hangi öğrenciler? Bazı. Hangi öğrenci olduğu belli mi? Hayır. Burada bir belgisiz sıfat var. Ancak bizi ilgilendiren kısım şu. Burada bir sıfat tamlamasının olması. Bazı burada tamlayan, öğrenciler ise burada tamlanandır. Bir de soru sıfatıyla oluşan sıfat tamlamalarına göz atalım. Kitap burada isimdir arkadaşlar. Kaç derken de burada sayı sıfatı var. Dolayısıyla bu ikisi yine ne olacaktır? Sıfat tamlaması olacaktır. Bir de sayı sıfatlarıyla oluşan sıfat tamlamalarına bakalım. Beşer lira, lira burada isimdir. Kaçar lira? Beşer, üleştirme sıfatı var burada. Her neyse sonuç itibariyle şu ikisi ne olacaktır? Sıfat tamlaması. Yine 3 ekmek burada sıfat tamlamasını oluşturmaktadır. Bir de sıfat fiillerle oluşan sıfat tamlamalarına bakacağız. Sıfat fiil nedir arkadaşlar? Fiillere eğer an, ası, mez, ar, dikecekmiş eklerini getirirseniz burada kodlaması var. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar o fiil artık ne olur? Sıfat fiil olur. Sıfat fiil ne yapar? Öndeki ismi niteler. Dolayısıyla orada da ne vardır? Bir sıfat tamlaması vardır diyebiliriz. Mesela günlerde. Günlerde burada isim. Peki nasıl günlerde? Gelmek fiiline ecek gelmiş. Bakın sıfat fiil eki var. Hemen şurada iki görüyoruz. Gelecek günler derken de burada bu artık niteleme sıfatı olmuş. Ama arkadaşlar bu aynı zamanda nedir? Bu bir sıfat fiildir. Dolayısıyla şu ikisine ne diyeceğiz biz? Sıfat tamlaması diyeceğiz. Aynı mantıkla ifade burada isim. Tükenmek fiiline miş sıfat fiil eki gelmiş. Dolayısıyla şu ikisi sıfat tamlaması olacak. Adam burada isimdir. Nasıl adam? Gelen adam. O da arkadaşlar sıfat olacak. Şu ikisi yine sıfat tamlaması olacak. Bu kadar basit. Sizce de basit değil mi? Pardon, basit mi? Tamam, o zaman bitirebiliriz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Artık benim diyecek başka bir şeyim kalmadı.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde, sınavlarda, okulda, her yerde size katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanalıma abone ol tuşuna basıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz ve videomu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Yine her zaman olduğu gibi PDF çalışma kağıdı bu videonun açıklamalar kısmında. Sosyal medya hesaplarımız yine burada çıkacak, bilmiyorum nereden ama bir yerden çıkacaktır. Oralardan da beni takip ederseniz benden mutlusu olmaz. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.